Herkese merhaba. Pastanelerde satılan milföy pastaların aynısı. Missgibiden muzlu milföylü pasta tarifi. Önce milföylerimizi buzluktan çıkarıyoruz ve 7-8 dakika oda sıcaklığında bekletiyoruz. Hafif yumuşuyor milföylerimiz. Çok fazla yumuşatmıyoruz, yağı çıkar o zaman, onu istemiyoruz. Çok sert şekilde de şekil vermesi zor. O yüzden gördüğünüz gibi tam bu kıvamda olmalı. Böyle olduğunda kare milföyleri iki parça halinde kesiyoruz. Tam ortadan ikiye aynı boyda olmasına dikkat edin. Sonra üzerlerini çatalla deliyoruz. Neden deliyoruz? Çok fazla böyle kabarıp şişmesinler diye. Sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri pembeleşene kadar pişiriyoruz. Yine biraz kabaracaklardır, sorun değil. Zaten onları ikiye bölerek kullanacağız. Şimdi muhallebisini hazırlıyoruz. Süt ilave ediyoruz. Yumurta sarısını koyuyoruz. Şekeri ekliyoruz. Unu ilave edip karıştırmaya başlıyoruz. Bir çırpma teliyle ocağa koymadan önce iyice karıştırıyoruz. Sonra ocakta karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Sürekli karıştırın, yoksa muhallebiniz dibini tutacaktır. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yoğunlaşmaya başladı. Yoğunlaşan muhallebiyi ocaktan almadan önce içine vanilya ilave ediyoruz. Gördüğünüz bu kıvam olduğunda muhallebiniz hazır demektir. Vanilyayı en son ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz, kenara alıyoruz. Ara ara karıştırın ki üzeri böyle kabuklanmasın, güzel şekilde kalsın. Gördüğünüz gibi üzerlerini deldiğimiz halde milföylerimiz biraz kabardı. Hiç problem değil. Ortasından ikiye ayırıyoruz milföyleri. Arasına muhallebimizden sürüyoruz. Sonra muz dilimleri yerleştiriyoruz. Bu aşamada isterseniz içine çilek de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Muz dilimlerinin üzerine çok hafif bir muhallebi yine koyuyoruz. Üzerine yapışsın diye. İkinci kat milföyü koyuyoruz. Üzerine yine muhallebi koyuyoruz. Ben 3 katlı yaptım milföyleri. İsterseniz 2 katlı yapabilirsiniz. En son aşamada yeniden milföyü koyup servis tabağına yerleştiriyoruz. Bu kadar. Üzerine pudra şekeri serpip çilekle süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.